Ben Konya Karapınar Hotamış Mahallesi'nden Ali Haydar Gümüşsoy. Plant Activity'yi kullandım. Pancarımda kullandım. Taşlık tarla hem suda hem ilk başta çıkışta çok faydasını gördüm. Taşlık olduğu için buralarda daha çok yanma yapıyordu. Plant Activity'yi kullandığımdan beri hiç pancarımda, yaprağında yanma, verimde, kökte her zaman iyisi oldu. Hiçbir zaman susamadı. Hem e, yirmi güne bir suladım. Buralar taşlık olduğu, kumsal olduğu için normalde bir hafta demeden yanma yapıyordu. Plant Activity'yi kullandığımdan beri yirmi güne varıyor aşağı yukarı. Daha önceden geçen senelerde buralarda yedi sekiz günde sulamasından yaprakları yanıyordu. Ama şimdi Plant Activity'yi kullandığımdan beri bu sene yirmi güne sulama mütakip etti. Sulamada çok karımız oldu. Dediğim gibi önceki senelerde yedi günde sekiz günde sulama istiyordu. Bu sene yirmi günde sulama yaptık. otuz beş dekar pancarımız var. Pancarımı hepsinde kullandım. Mısırımda kullandım. Ay çekirdeğinde kullandım. Hepsinde de faydasını gördüm. Bütün çiftçilerimizin kullanmasını tavsiye ederim. Önümüzdeki senelerde de kullanmaya devam edeceğim. Mısır'da hem sık ektim. Sık ektiğim halde plant aktiviteyi kullandığım halde mısırlarında, kozalarında hiç boşluk yok. Burnuna kadar doldurdu. Ay çekirdeğimde kullandım. Ay çekirdeğimde verim çok güzel oldu. Şu an ot ekeceğim. Yonca ektik. Yonca'da üç günde yoncanın çıkma şeyini gördük. Yonca sekiz dokuz günde yavaş yavaş çıkıyordu. Plant aktiviteyi kullandık. Birinci suda verdik. Ondan sonra üç günde yonca çıkmaya başladı. Bir suyla yoncamızı çıkardık. Bütün çiftçilerimize plant aktiviteyi kullanmalarını tavsiye ederiz. Biz kullandık, faydalarını gördük.